Bülbüller sazda günler niyazda Bülbüller sazda günler niyazda Söyle namazda elhamdülillah Söyle namazda elhamdülillah Yatma seherde uğrarsın derde Yatma seherde uğrarsın derde Söyle her yerde elhamdülillah Söyle her yerde elhamdülillah kalbimde iman dilimde Kur'an kalbimde iman dilimde Kur'an gönlümde Sultan Elhamdülillah Gönlümde sultan Elhamdülillah Koşuşur herkes Duyulur bir ses Koşuşur herkes Duyulur bir ses Der ki her nefes elhamdülillah Der ki her nefes elhamdülillah